Herkese merhaba, hoş geldiniz. Şimdi sosyal medyada bir gönderinin bir gecede nasıl patladığını, yani viral olduğunu hiç düşündünüz mü? İşte bu bölümde o şans denilen şeyin aslında nasıl parayla satın alınabildiğini birlikte inceleyeceğiz. Ya hepimiz görmüşüzdür, değil mi? Hani bir anda on binlerce kişiye ulaşan Instagram'ın o meşhur keşfet sayfasına düşen gönderiler. Peki sizce bunların hepsi tamamen organik mi? Yani kendiliğinden mi oluyor? Gelin görün ki işin aslı pek öyle değil. Gördüklerimizin ne kadarının gerçek, ne kadarının da parayla satın alınmış bir illüzyon olduğunu duyunca biraz şaşırabilirsiniz. Evet, yanlış duymadınız. Sosyal medya etkileşiminin belki de en değerli para birimlerinden biri, yani paylaşım, artık alınıp satılan bir hizmet. Peki bu dijital dikkat pazarı, bu borsa tam olarak nasıl işliyor? İşte şimdi etkileşim pazarı diyebileceğimiz bir alana giriş yapıyoruz. Hani online ilginin, dikkatin, bildiğiniz alınıp satılan bir ürüne dönüştüğü bir yer. Bu pazarın nasıl çalıştığını daha iyi anlamak için de Türkiye'den bir örnek siteyi, takipçi hizmetini mercek altına alacağız. Bakalım bu işler nasıl dönüyormuş. Peki, bu sitede satılan şey tam olarak ne? Aslında tanımı oldukça basit. Sizin bir gönderinizi alıyorlar ve tamamen farklı, tırnak içinde gerçek olduğu iddia edilen başka hesapların bu gönderiyi paylaşmasını sağlıyorlar. Amaç ne? Tek bir amaç var. Gönderinizi sadece sizi takip eden o küçük çevrenin, o yankı odasının çok çok ötesine taşımak. Peki diyelim ki bir paylaşım paketi satın aldınız. Elinize tam olarak ne geçiyor? Yani paketin içinde ne var? Vaatler gayet net, gayet iddialı. Birincisi, %100 Türk ve gerçek hesaplardan paylaşım. Bu yerel kitleye oynamak için önemli. Ama asıl bomba, asıl kilit nokta şu. Keşfet etkili paylaşım vaadi. Yani adamlar size resmen Instagram'ın o sihirli keşfet sayfasına düşme biletini sattıklarını söylüyorlar. Çok iddialı, değil mi? Ve şu tabloya bir bakın. Durumun ne kadar büyük bir ölçekte olduğunu çok net gösteriyor. Sadece birkaç liralık, hani bir deneyim diyeceğiniz paketlerden başlıyor ve iş bir gönderinin tam 100 bin farklı hesap tarafından paylaşılmasını sağlayan 8 bin liralık devasa paketlere kadar gidiyor. 100 bin paylaşım. İşte etkileşim tam olarak bu şekilde. Birim fiyatı olan, ölçülebilen, alınıp satılabilen bir ürüne dönüşmüş durumda. Peki iyi de insanlar neden böyle bir şeye para versin ki? Yani onlara sunulan asıl büyük vaat ne? İşte bütün meselenin kilitlendiği yer burası. Organik sınırları aşmak. Yani sadece sizi takip edenlere değil, o paylaşımı yapan binlerce hesabın takipçisine de ulaşma fikri. Bu çok cezbedici. Aslında size satılan şey sadece bir paylaşım sayısı değil. Satılan şey bir potansiyel. Keşfete dökme potansiyeli, marka bilinirliğini arttırma potansiyeli, hatta ve hatta bu yolla yeni gerçek organik takipçiler çekme potansiyeli. Şimdi sistem kulağa belki biraz karmaşık gelmiş olabilir ama işin aslına bakarsanız süreç şaşılacak kadar basit işliyor.
Her şey üç basit adımda bitiyor. Paketini seçiyorsun, paylaşılmasını istediğin gönderinin linkini yapıştırıyorsun ve ödemeyi yapıyorsun. Bu kadar. Ama bu basitliğin arkasında özellikle altını çizdikleri çok önemli bir detay var. Bu detay sistemin güvenilirliğini arttırmak için tasarlanmış.
Ve o en önemli nokta şu, sitede defalarca basa basa şunu söylüyorlar: asla şifrenizi istemiyoruz. Bu tabii ki hepimizin en büyük korkusu olan hesap çalınma riskine karşı verilmiş bir güvence. Onlara gereken tek şey ne? Herkesin zaten görebildiği bir gönderi linki ve profilinizin herkese açık olması. İşte bu, müşteride güven oluşturmanın ilk ve en kritik adımı.
Peki, kabul edelim ki bu işler biraz gri bir alanda. Yani tamamen meşru mu değil mi tartışılır. Hal böyleyken bu tür bir hizmet potansiyel müşterilerine güvenilir olduğuna nasıl ikna ediyor? Hangi yöntemleri kullanıyorlar? İşte burada gerçekten çok zekice bir pazarlama taktiği devreye giriyor. Site size güvenli hizmet nasıl seçilir diye tavsiyeler veriyor ama bir bakıyorsunuz verdikleri tavsiyeler aslında kendi hizmetlerinin özelliklerini sıralıyor. Hani şifre istemeyen bir yerden alın, müşteri yorumları olumlu olsun gibi. Bunu derken ne yapmış oluyorlar? Kendilerini dolaylı yoldan tek güvenilir seçenek olarak pazarlamış oluyorlar. Akıllıca.
Ve tabii ki olmazsa olmaz sosyal kanıt. Bakın ne diyor yorumda? Bir marka danışmanı. Böyle profesyonel bir ünvandan gelen yorum ne algısı yaratıyor? Ha, demek ki bu hizmeti sadece hevesli gençler değil, ciddi işler yapan profesyoneller de kullanıyor. Bu algı potansiyel bir müşteri için gerçekten çok güçlü bir ikna aracı.
Ve son dokunuş, rakamların gücü. 15 tane doğrulanmış yoruma dayanarak 5 üzerinden tam 5 puan almışlar. Mükemmel bir skor. Eğer tereddüt eden bir müşteriyseniz, bu ne demek? Tamam ya, herkes memnun kalmış, belli ki bir sorun çıkmıyor demek. İşte bu, satın alma kararını verdiren son vuruş olabilir.
Peki tamam, tüm bu mekanikleri, pazarlama taktiklerini bir kenara bırakalım ve biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Bütün bu pazarın varlığı bize aslında ne anlatıyor?
Aslında bütün olayın özeti şu, eskiden sadece iyi içerik üreterek ve biraz da şansınız yaver giderse elde edebildiğiniz görünürlük, erişim, viral olma gibi soyut kavramlar artık somut birer metaya dönüşmüş durumda. Net bir fiyat etiketleri var. Cebinizde paranız varsa, bütçeniz yettiği ölçüde istediğiniz kadar erişimi satın alabiliyorsunuz. Durum bu kadar net. Ve gelin bu incelemeyi aklımızda bir soruyla bitirelim. Eğer online dünyada dikkat, beğeni, paylaşım yani popülerlik parayla satın alınabilen bir şeyse o zaman organik olarak gerçekten hak edilerek kazanılanın değeri nedir? Gerçek etkileşimle satın alınmış etkileşim arasındaki o ince çizgi tamamen silindiğinde sosyal medyada gördüğümüz herhangi bir şeye ne kadar güvenebiliriz? Bu soruyu da size bırakıyorum.